Ne denli cüce kaldık dev kötülüklerin karşısında. Ne zaman bu kadar bozulduk biz? Ve nasıl denk geldik böyle bir zamana? En yakınımızı bile tanıyamaz olduk. Nasıl bir ah aldık biz? Nasıl bir beddua? Anladık ki ahir zaman zakkumlarıyız hepimiz. Yeşil de biz, diken de biz, gül de kaktüs de. Oysa arsızı uğursuzu, hırsızı soysuzu yol alıp giderken doğru olmanın bedeli bu olmamalıydı ustam. Bu olmamalıydı namuslu yaşamanın bedeli. Peki kim bunlar ustam? Kim bu omurgasızlar? Kim bu dünyayı kendine geniş bize dar eden gözü doymazlar? Yine de umudu bırakmamalı ustam. Düştüğü yerden kalkar, öldüm dediği yerde bakarsın insan yeniden doğar. Yoksa bir kurtarıcı Mehdi beklerken hepimiz bir de bakmışsın ki Deccal'in ordusuna karışıp talan olup gitmişiz. Deccal'in ordusuna kapılıp yalan olup gitmişiz.